Beyler ben Eren, yepyeni video hoş geldiniz beyler. Abiler bugün beş kazanma sniper atıyoruz. İnşallah güzel bir V S olur. Şöyle seri seri basalım hemen. İlk adamı biz almak istiyorum ya. İlk adamı ben almak istiyorum ya. Hadi şöyle basalım. Karşı takımda e, G R S, Siyah Kural ve Silent Forge var. Oğlum sen nasıl kafa yiyemezsin ya? Bak çok uğraştırıyorsun sen beni öyle. Şöyle bir kaçmam lazım hemen. Yani şöyle bir ye. Arkada da herif var galiba. Öyle ses duydum ama bilmiyorum. Ama öldürdüğüm adamı rest etmemem lazım derken adam öndeymiş. Tamam, onu da şöyle bir aldık. RealTech candır abi, adımı söyle Furkan. Söyledim diyeyim şöyle. Çünkü teminden beri diyor abi adımı söyle diye. Söyledim dedim en sonunda. Abi videoda mısın kardeş? Evet. Videoda mısın kardeş demiş. Evet diyeyim şöyle. Abi ne zaman atacaksın? Yarın atarım zaten, görürsünüz kanalda. Böyle bizim takımda doluyor, karşı takımda da olsun. Ya nasıl kaçırdın lan? Böyle lan. Tamam, seni aldım ben. Zıplama lan. Böyle bir kafadan aldık. E T S R çekmiş arkadaş ya. Adam E T S R çekmiş. Abi helal olsun, fenasın. <laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol. Öteki adam nerede? E, bakıyoruz. İnşallah adamlarını reslemez ya. Kim bilir ne. Birisiyle çatışıyor derken kafasına yedi bir tane öyle. Deminden beri beyler video çekmeye uğraşıyorum. Harbiden sesim biraz yorgun gelebilir yani. Deminden beri video çekmeye uğraşıyorum ya. Bir video çekiyorum adam geliyor basit arıyor. Bir video çekiyorum adam geliyor mesela videonun içine ediyor yani E T S R alarak. Bizim karşı takımdan inşallah E T S R çekmezler. Abi adım söyler misin? Doğanay Turan söyledim kardeşim. Ah be. Vuraydım kafana ne olurdu ki? Böyle bir tane. Abi sen niye dürbünsüz yemezsin ki? Karbon mu? Karbon lan oğlum ya. E T S R yok diyelim şuna. Öldüm, nasıl öldüm? Mal mal öldüm ya. Of, uslanmaz fena çaktı. Kim kim? Silent Forge'u Dimaster T R. Kim yenecek? <laughs> Allah belan. Şaka şaka. Adam E T S R alıyor ya. Adam E T S R almasa belki bizdeydi. Canlarımızı indirip öteki adamlar vuruyor. Hani kötü oluyor bu. E T S R almayın ya.
Beyler E T S R M S'de bomba falan almayın. Aynen E T S R falan almayın ya. Ya WolfTeam H K'yı kaldırıyor, E T S R alıyorsunuz. E T S R'yi kaldırıyor, bu sefer tekli alacaksınız. Adamlar ne yapsın? Sen çok basıyorsun ya. O basan kim? Bak bak şu adam. Lan oğlum ben nasıl vuramadım sana? Senin çok az canın var var ya. <laughs> Biliyordum az daha. Şöyle atalım şunu. Eren abi adım söyler misin? Donay Turan. Söyledim. Dedim zaten söyledim. Abi helal olsun. <laughs> Oğlum body alıyorum helal olsun diyorsunuz abi. Ok abi. Elimden geldiğince chat'i okumaya çalışıyorum yani altta yazılanları okumaya çalışıyorum beyler. Ki şöyle demeyin yani hani e, adımı söyle kopyala yapıştır yapmayın yani durmadan. Of süperdi süperdi süperdi. Abi bir dakika. Lan oğlum ne bombadır lan bu? <laughs> Şuraya şöyle bir ateş edelim de. Şeyler gibi sıkıştırdılar bizi de. Aldılar mı oradaki? Yok, bir tanesi tünelde var galiba. Bana da şöyle bir arkadan bir çakalım. Nerede ötekiler? Şöyle bakayım bana. De bakayım bana ötekiler nerede? Lan oğlum sık lan. Sık. Tamam onu da ben aldım. <laughs> Abi. Yukarıdan sıkıyorum sıkıyorum olmuyor bir türlü. Allah'ım yarabbim. İyi iyi. Ona bir gidiyoruz beyler. Karşı takımda hani iyi oynayan yok pek fazla. Dörde bir gidiyoruz. Bir de üç kazanma açarız. İzliyor herhalde. En son T V alabilir. Ben mi? Ulan <laughs> videodayım zaten. <laughs> Ne T V'si Allah aşkına. Abi cevap ver diyorsunuz da beyler videodan vakit gidiyor. O yüzden. Çık. As abi sesim kesildi birden. Resat lan. Resatın beyler. Res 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 res. Dimaster T R beni restliyor. Reste kardeşim. O E T S R alan mal arkadaş. Mal. Mal kız nerede? O mal kız nasıl E T S R tarıyor? Nerede o? Kim o mal kız? Nerede E T S R tarıyor? Söyle bakayım bana. Tecavüz ettiler. Fatma Gül oldu. Aa, bizim kanki tarıyormuş ya. Yerden almış galiba E T S R'yi. Hadi bakalım, bu video bayağı iyi oldu beyler. Abi bu ne şimdi E T S R tak tak ne iş ya? Kim E T S R alıyordu karşı takımdan? Onu ben bir tespit edemedim. E T S R karşı takımdan kim alıyordu? Ve üç kazanma açalım. Payını de değiştirelim. Sık payını artık. Tapınak mı açsak? üç koda mı açsak? Tren istasyonu mu? Bence iki tapınak açalım. iki tapınak iyidir. Hazır verin hemen. Başlayalım hemen. Ne zaman atacaksın? Ya beyler zaten Kanalda görürsünüz direkt. Ne zaman atacaksın demeyin. Hani zaten yarın okul olduğu için yani bugün pazartesi, yarın salı. Aa, yani öğrenciler saat okuldan benim bildiğime göre bir buçukta çıkıyorlar. Liselerde alt, e, üç buçukta çıkıyor. üç kırk beşte çıkıyorlar hani. E, eve gelmeleri falan filan dört buçuğu bulur hani on altı otuzda yüklerim hani. Tamamdır. on altı otuzda video yüklenmiş olur yani büyük bir ihtimal. Çünkü sizin okul çıkışınıza göre yüklüyorum. Daha iyi oluyor. Hani normalde göremezsiniz zaten. O bunlar alttalar galiba. Dur bakayım alta. doksan altta çıkacaktır. Oğlum neredeler lan bunlar? Hah, şurada arkadayım. Bunlar öyle bir tecavüz ettiler zaten. G R S şu anda sürekli arkadaşı galiba. Sana bir trick shot deneyeceğim bak şimdi. Hop. Lan oğlum Sunset neden öldürüyorsun kardeşim ama yani ben onu alacaktım buraya. Azayt vahşi. Adam bu silahtan ben bir türlü K P'li çıkaramıyorum. Durmadan kırılıp kırılıp duruyor. Kanki tarama. Ben bir aldım. Yatır tek tek abi hala videomu evet yazalım şöyle. Beyler hani bu zamana yani şu ana kadar çok video çektim. Durma nereden baksan bir saattir odadayım. Oyun atmasın diye dua ediyorum şu anda hatta. Şimdi diyeceksiniz ki bütün videoları neden atmıyorsun? Ben videoları biriktiriyorum şu an. Hani bir video biriktirdim. Şu ikinci video. Hani bazı videoları çekiyorum çekiyorum. Yani sevmiyorum. Güzel combo yapamıyorum. Hani e, arkadaşlar karşı takım iyi oynamış oluyor. Güzel combo yapamıyorum. Moralim falan bozuluyor atınca. O bir Otman senin var ya ben. Ötekiler nerede? Adamlar zaten eksik. Bir de E T S R alıyorsun. Yazık değil mi yani adamlara? Nerede? O G S alttaymış. Şöyle bir onu şöyle bir gömelim. Neredesin sen? Koca kafalı. Koca kafalı. Lan oğlum ya. Uç. Uçmadı lan. Resteyin lan. <laughs> Bizim adamı niye ateş ediyor? <laughs> Reste lan reste reste. Er, aynen reste. Reste derken reste de. Kankimiz. Oğlum bunların Hamadahların galiba. Hamadah özel versiyon oluyor galiba. Onların kafası fena büyük ya. Abi video ne zaman yayınlarız? Şimdi ben bu videoyu flash belleğe atacağım. Flash bellekten ikinci bilgisayara geçeceğim. Orada renderleyeceğim falan filan. Hani render atmasını bekleyeceğim büyük bir ihtimal. Çünkü editlenecek falan filan. Render atmasını bekleyeceğim büyük bir ihtimal. Daha sonra çıldırıyorum diyor. Ya beyler vallahi o kadar fazla büyütmeyin beni gözünde ya. Gözünüzde. Lan niye gelmedi o ya? Allah kahretmesin.
Gene bir dürbünsüz. Gene bir dürbünsüz. Double kankimize. Neredeler birader, neredeler? Alta mı indiler bir de? Yuh be, buraya nasıl iniyorsun? Lan oğlum seni nasıl kaçırdım ben? Ötekiler nerede? Şu biraz seçelim de be. Abi nereye saklanıyorsunuz siz? Allah aşkına şu en son tüneldelerdi. Bir kişiyi tünelden Zahit'le vurmuştum. Biz bir tünele koşalım o zaman derken kankimiz buradaymış. Uf, iyiydi be. Oğlum sen neredesin? <laughs> Arkamı dönemiyorum. Blokladı beni. Kutularda kutularda bas. Bah be anasını satayım. İyiydi lan Sansus'ta. Neyse beyler, bir videonun daha sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video istiyorsanız e, like tuşuna basarak e, beni sevindirebilirsiniz. Sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak da ailemize